Tarafından geliştirilen, bayağıdır bir dediğim, şöyle şu anda şu kabloyu uzanmam lazım. Oyun çıktı arkadaşlar. Oyunun şimdi eksiklerini, fazlalarını beraber göreceğiz. Arkadaşlar şimdi oyun bu şekilde bir arayüze sahip. Görüyorsunuz zaten bunlar biraz fazla parlak gibi geldi bana. Sizler de yorum yaparak devam edersiniz, videoya devam ederiz. Ben de sizle beraber görüyorum. Melih ve Muhammed sağ olsun bana haber etti. Ama ses güzel gibi he. Bak ses güzel gibi, bak kalkış sesine bak. Burada iş alıyorsunuz. Oyunun iç dizaynı bu şekilde. İçi güzel gibi ya. Bu ne lan? Aa bak, tırın içerisinde yürüme var la. Tır kabinin içerisinde yürüme var. Bak şimdi ne kadar kötülerseniz kötüleyin, bu özellik bence benim hoşuma çok gidiyor. Play Store'da var kral. Şu anda büyük ihtimalle yazınca çıkmaz da yani var. Oğlum bak şöyle bir özellik her oyunda olmalı ya. Tırın kabininde yürüme özelliği her oyunda olmalı. Hala daha bismillah diyemedik, oyuna başlayamadık. Nasıl gençler bu? Bak şu tırın içerisinde gezme olayını beğendiniz mi? Bak tırın içerisinde gezme var. O ne lan, parlak güneş kabini bile delmiş. İşte yani oyunu görüyoruz, yapacak bir şey yok. En sevdiğim yerlerinden bir tanesi şu camın açılıp kapanma olayı. Bak cam açılıp kapanıyor. Cam görüyorsunuz mu? Bak ve istediğiniz kadar yapıyorsunuz bunu. Bak mesela sola bakıyoruz şöyle. Bak. Evet görüyorsunuz. Tırdan inme gibi bir seçenek de mevcut. Ama tırdan ön kabine doğru iniyorsunuz. Bak tır mesela şu anda yüksek görünüyor. Güzel. Bak şu anda gerçek hayatta da bu şekildedir ama farına da denk gelmeyiz tabii de. Biraz daha yüksek ama değişik. Bilmiyorum. Evet evet yeni olduğu için. Ee, Muhammed zaten link koymuş gençler, oradan indirin.
Şöyle güzel bir oyun aslında da işte biraz daha üzerinde çalışılması, biraz daha geliştirilmesi lazım. Bunlar olmaz inşallah. Burada olmuyormuş. Evet, o zaman bir iş yapalım bakalım. Bu ne lan? Ha, kabin iç ışığı. Oğlum bu nasıl ampul la? Ama sesini beğendim abi ben. Tırın sesini beğendim. Ne alsak la? Şundan bir şey alayım bakalım. Ha bak şimdi. Görevi alıyoruz. Şöyle şuraya park etmemiz gerekiyor. Fren fren. Ha şu ne la? Ha çevirme mi? Ha şu cammış lan. Ben de diyorum o ne, aklımızı aldın. Oyun linki zaten şu anda chatte sabit. Ha bak çevirme hızı var. Bak süspansiyon kaldırma indirme var. Şu anda ben kışı mı seçtim? Nereye gidiyoruz lan? Bu ne lan? Çok parlak ya. Ayarlarda yok mu bir şeyi? Gidelim bakalım ne yolun götürdüğü yere. Müzik açma yeri falan var burada. Evet, yorumlarınızı bekliyorum gençler. Bakalım nasıl olmuş. Değişik bir oyun olmuş. Buradan sağa doğru dönüyoruz. Bas abi. Aleykümselam Kastamonu, hoş geldin. Oğlum bir şey olmuyor lan harbi.
E, İçeride bir uğultu falan da var, anlamadım ama. Ha, şu anda karlıymış lan. Bu hava karlı mı? Buradan güneşi seçebiliyorsunuz. Yapılması gereken çok şey var ve e, oyun kesinlikle bayağı bir aceleyle çıkarıldı. Bayağı bir erken çıkarıldı diye düşünüyorum. Yani daha biraz daha kavrulması gerekiyordu. Ulan ben oyun çıkarsam var ya, bak bir şey diyeyim mi? Gerçekten bilsem yani şu Aleykümselam. Ben şu işte yapımcıların oyun yaptığı programların dilini milini bilsem harbiden on numarada oyun yaparım ha. Böyle herkesin istediği gibi. Doğan S L X Simülatör. <laughs> Bu garaja nereden giriliyor la? Ben bunun arabalarına bakayım ha. Ama yani bu da çok güzel durmuyor mu? Scania'yı çok güzel yapmış ha. Harbi mami ha. Ama Scania çok hoşuma gitti la. Oha, dafa bak. Ana Tesla. O ne la? Bunun sesi yok bak. Sessiz araç. Oğlum ne cahilsiniz lan. Bunun direksiyon niye ortada oğlum? Bu saçma ya. Bu adamı sinir eder ya. Yani tır saçma. Direksiyon ortada olan tır mı olur la? Bence tırların biraz arkası geniş yapılmış gibi. Bak bu mesela iyi. Bu Scania gayet güzel. Ne oyunu istiyorsunuz da yarın başlayayım oyun yapmaya. Kolaydı sanki. İyi ya, güzel.